Arkadaşlar, size dünyada dünyanın en iyi, en iyi ama en iyi adamını yapacağız arkadaşlar. O zaman şimdi başlayalım. Ne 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 en ölümsüz adam arkadaşlar. Bir dakika bile sürmeyecek arkadaşlar. Çok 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 kolay ya abi. Çok kolay, çok kolay. Çok kolay. Bu kadar. Çok kolay ya. Çocuk oyuncağı gibi bir şey. Hadi başlıyoruz. Evet, bence şunu diyelim. Evet. Evet. Deve, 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 deve. Deve, deve. Arkadaşlar. Böyle olacak arkadaşlar. Böyle olacak şimdi arkadaşlar, bakın. Nasıl olacağını göstereyim. Önce. Nasıl bir halka buyuruyor ya arkadaşlar. Ondan sonra önüne bir adam koyduğunda bakın. Beni kanka. İyi misin? Aa! Aa! Yardım et. Yardım et. Bak direkt böyle ölüyor arkadaşlar. Evet. Bu ölümsüz mü? Ha, ölümsüzmüş. Şimdi geri alalım. Evet. Şimdi onu yapacağız. Önce bunu alıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Ondan sonra yandık kılıca basıyorsunuz. Gidiyorsunuz aşağı. Bunu alıyorsunuz. Burada şöyle zamanı durdurun. Buna böyle rest'e basın. Just, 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 just. Evet. Ondan sonra böyle eline dokunun. Onu eline alın arkadaşlar. Evet, eline aldınız. Ondan sonra bunu çalıştırın. Bakın arkadaşlar. Yürüsün. Ana dur. İğne batıracaksınız bir de. Evet, bir de bunu batırın. İğne batıracaksınız. Evet, oldu. Hadi savaşacaklar. Bakalım hangisi daha güçlü. Evet. Bunları başlatayım. Hızlı yürüsünler.
Bunlar da bu yürümüyorlar ki. Bak karınca bunlar. Sen yürüyor musun? Ama benim var mı karınca kadar yürüyorsun. Yürü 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 yürü. Gerizekalı ya. Ama ne kadar gidiyor bu? Lan biraz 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 hızlı gidiyor. Evet. Git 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 git. Bakalım hangisi daha güçlü. Ben aslında daha güçlüyüm. Aha, bana iyileş batıracağım da iyileşeyim biraz. Gel buraya. Gel buraya. O sırada onun babası. Allah buraya. Aşağıda onun dedesi, onun dedesi, onun babasının dedesi, bu babası ya. Babasının dedesi, onun dedesi, bir de bu dedesinin o dedesinin bir tane daha dedesi var. Bu da dedesi. Savaşacaklar. Gel buraya. Sen babayım ben oğlum. Annesi. Bu annesi arkadaşlar. Kes şunları kes. Kesilmiyor ya. Ah, ne oluyor burada? Ben niye bakıyorum? Şunu yiyeyim. Arkadaşlar gelin şunu yiyin ya. Aa, çok güzel ama.
Ya, bak düşüyor. Mutlu da. Ya bu ne ya? Ay senin ben reklamına. Şu interneti kapatayım da. Çek. Evet. Ah. Ben nasıl? Babası geliyormuş. Aa. Baba ne yapmıştır oğlum? Onlar öyle ya, ben ne diyeyim oğlum, ben ne diyeyim. Döner bu iş. Hala bari şaşırmışsınız. Allah Allah. Ben de hasta oluyorum. S, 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 S. O sırada ben. Bu benim arkadaşlar. Ama ayağa kalkamıyorum. Ama kısmetçe, kısmetçe, böyle. Valla artık ya, artık ya başarılı bir şeyler, tamam mı kuzum? Tamam mı oğlum? Böyle bir şeyler yapma.
Bu ne ya? Ah, arkadaşlar. Yerde minnacık bir parmağınızı keserseniz ne olur? Minnacık bir parmağımı kesildi. Yanlışlıkla kolumu kestim ya. Evet. Yaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir elimizi keselim. O yaşıyoruz. Kolumuzu keselim. Kolumuzu, hayır, elimizi keselim. Babalar iş başında. Babalar iş başında iş. Babalar iş başında. Babalar iş başında. Babalar. Yardım edin babalar. Babalar, babalar, baba, baba, babalar, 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 babalar. Babalar, babalar, baba, baba, babalar, babalar, babalar. Babalar, babalar, baba, baba, babalar, babalar, babalar. Böyle olsa ne olur arkadaşlar? Babalar, babalar, baba, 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 babalar, babalar. Evet babalar. Videomuz bitti arkadaşlar. Videomuz bitti.